Zafer ne zaman geliyorlar? Geliyorlar, geliyorlar.
Birazdan geliyorlar abi.
Harbi mi? Oğlum 52.650 koltuk var. Sile sile. Hareketli. Hareketli. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Abi alttan ısıtma var ya, böbreklere çok iyi geliyor.
Özer bunların tedavisini saha dışında yap. Saha dışında. Ya hayret bir şey arkadaş ya.
Taşkın abi ben bu direği ne yapayım?
Caner kamera çekiyor. Güzel. Çok güzel çizgi. Bu ne ya? Nerede Tahir abiler?
Yemeğe gittiler abi.
Belli. Ona söyle bak çizgisini bozmasın ha. Tut şunu.
Taşkın abi.
Efendim.
Tabelayı ne yapıyoruz?
Şeker kardeşim getir kalbimin içine koy. Yani marka gönüllere girmiş sen hala tabeladasın ya. Efendim hoş geldiniz. Türk futbolumuzun güzide takımlarından Galatasaray'ımızın bu muhteşem mekanında aslan yattığı yerden belli olurdan yola çıkarak buranın, bu mekanımızın altın anahtarını müsaade ederseniz kaptanımıza armağan etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Eyvallah.
Yalnız kaptanım ben o akbili alayım, yanlış oldu. Bir de bir şey rica edeceğim. İşimiz bitince ışıkları kapatıp çıkarsak memnun olurum.
Abi senin pek futbolla alakan yok galiba.
Ya Ayancım ne alakamız olacak işte burada oynadığımız kadar. Yanlış anlamayın hocam, mekan oynatıyor.
Türk Telekom Arena Galatasaray'a ve Türk futboluna hayırlı olsun. Türk Telekom, Türk sporunun en büyük taraftarı.
Kamu ve belediye çalışanları.